hayat kaynağı su üzerine de tartışmalar devam ediyor. Vatandaş da alternatif çözümler arıyor. Arıtma cihazı da bu formüllerden sadece bir ancak uzmanlar uyarıyor piyasada dolaşan kalitesiz ürünler sağlığınızdan edebilir. Damacana raporu halkı farklı arayışlara itti. Vatandaş su arıtma cihazlarına yöneldi. Ancak cihaz alırken belirli hususlara dikkat etmek gerekiyor. Kendi ispatlamış akademik kurmadan rapor olan bir cihaz olmalı. İkincisi cihazının devamlı arkasında durup servis metni verebilen bir firma olmalı. Aman dikkat! Piyasada dolaşan ucuz ancak sağlıksız su arıtma cihazları sizi sağlığınızdan edebilir. Bir lira yediğiniz dönemde ne kadar et bekliyorsanız herhangi bir merdiven altı üretilmiş bir cihazdan aldığınız kalite, su kalitesi, sağlığınızı, güveniniz, damak de o derece olur. Bazı cihazlar arıtma esnasında bakterilerle birlikte suda bulunan mineralleri de yok ediyor. Bu nedenle alım esnasında mineral dengeleyici filtrenin olup olmadığı kontrol edilmeli. Özellikle altı çizilen konuysa periyodik muayene. Ben aldım bunu taktım ondan sonra bir daha sorunum olmayacak diye düşünülmeyecek. Kullanılan suyun miktarına göre en az 6 ayda bir arıtma cihazlarının bir şekilde ekipmanlarının gözden geçirilmesi gerekir. Filtre değiştirilmemiş, cihazın kendi bakımları yapılmamış, hijyenik bakımları yapılmamış. O cihazla ilgili bir teknik servis hizmeti verilmediyse mümkün değil o kaliteli suyu almanız. Kaliteli bir arıtma cihazının fiyatı ise 1000 ile 2000 lira arasında değişiyor.